Fatih Sultan Mehmed'in vefatı Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Avrupalılar ona Grand Türk yani Büyük Türk unvanını vermişti ve onu durdurmanın tek yolu vardı. O da ölüm. Fatih'i tam 14 kez suikastla öldürmeye çalıştı ama başaramadı. Artık İtalya düşmek üzereydi. Osmanlı ordusu Otranto boğazını ele geçirmiş, askerler karaya çıkmıştı. Fatih, Doğu Roma'nın başkenti İstanbul'u fethetmişti. Geriye Batı Roma yani Roma kalmıştı. 1481 yılında ordu Topkapı Sarayı'ndan ayrıldı ve Hünkâr Çayırı'na ulaştı. Burada zaferlerine şahitlik eden ordusunun arasındaydı. Fatih'in ciddi bir hastalığı yoktu ancak aniden rahatsızlandı. Saray doktoru Yakup Paşa aslen Venedikli bir Yahudiydi ve suikast şüphesi onun üzerine yoğunlaştı. Osmanlı tarihçisi Aşık Paşazade'ye göre Fatih ciğerleri parçalanmış halde kan kusarak öldü. Ölüm haberi duyulunca askerler doktoru linç ederek öldürdü. Fatih'in ölümüyle Osmanlı'nın Roma hayali sona erdi. Fatih'in ölümü sadece Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini durdurmadı, aynı zamanda imparatorluk içinde de büyük bir güç mücadelesini başlattı. İkinci Beyazıt ve Cem Sultan arasındaki taht kavgası Osmanlı'nın batıya yönelmesini engelledi. Eğer Fatih birkaç yıl daha yaşasaydı belki de Roma düşecek, Osmanlı bir dünya imparatorluğuna dönüşecekti. Ancak tarihin akışı bir zehirli ilaç veya gizemli bir hastalıkla değişti. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açın.